Bir araba daha. İşte geliyor. Alo. Amanın, amanın. Sesim geliyor mu?
Mehmet Ali Bey.
Merhaba, sesim geliyor mu?
Geliyor Mehmet Ali Bey.
Nereden arıyorsunuz?
Köroğlu diyarı Yeşilbolu'dan arıyorum Mehmet Ali Bey.
Vay be, Köroğlu'ndan, Bolu'dan arıyorlar. Arif Fidan, doğru mu?
Evet.
Arif Bey, evli misiniz?
Evliyim Mehmet Ali Bey. on sekiz yıllık evliyim. on altı yaşında bir oğlumuz var. Ellerinizden öper.
Ö- or- öndeki ikiz, ikiz mi onlar?
Onlar kuzenlerimiz, evet efendim, ikiz.
İkiz, Allah bağışlasın. Yani bütün köy o- orada galiba.
Aynen.
Merkezde misiniz? Neredesiniz?
Öncelikle Mehmet Ali Bey, e, sizleri bizlerle buluşturan Kanal D ailesine çok teşekkür ediyoruz.
Akra...
Siz bizim neşe kaynağımızsınız.
Ak...
Türkiye'nin değerisiniz, markasısınız. Kral geri döndü.
O zaman o zaman yarışmaya gerek yok. Tebrik ediyorum, araba kazandınız.
Çok sağ olun Mehmet Ali Bey. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ama önce yarışmacı olmak için bir soru yöneltmem gerekiyor. Milli Piyango İdaresi öyle miydi? Eskiden öyleydi. Aynı kural devam ediyor mu? Ee, bir soru yönelteceğim size. Biraz zor bir soru olacak çünkü bizi zorluyorlar. Öyle kolay soru sormayın diyorlar.
Evet Mehmet Ali Bey, bekliyoruz.
Ee, şöyle bir soru var. Bakayım elime de yazmışım. Ay, bilebilecek misiniz? İnşallah bilirsiniz. Konyaspor hangi ilin takımıdır?
Konya. Konya.
Ah, maalesef Bolu olacaktı. Ya nasıl bildim bunu ya? Arif, sana bir şey söyleyeyim mi? Bu şeytanın aklına gelmez.
Arabayı kesin aldı.
Çok teşekkür ederim.
Yani kesin arabayı alacaksın. Şimdi sekiz, sekiz tane turnike kızımız var.
İnşallah Mehmet Ali Bey.
Gelsin bakalım turnike kızları. Evet. Evet. Kardeşim.
Kızlarımız da çok güzel kokuyorlar maşallah. Parfümleri de sürmüşler. Parfüm sponsorumuz var mı acaba?
Keşke ya.
Keşke ya diyor bak.
Buradan sesleniyorum. Olabilir her an.
İsteklerine bak. Evet, parfüm sponsoru istiyoruz. Ben de istiyorum. Şöyle mis gibi kokayım değil mi?
Siz zaten mis gibi kokuyorsunuz. Pardon.
Aa. Arif, Arif Bey'di değil mi?
Evet Mehmet Ali Bey.
Eşiniz yanınızdaki mi, solunuzdaki mi?
Evet efendim.
Arif Bey ne iş yapıyorsunuz?
Ben e, bir fabrikada işçiyim efendim.
Bolu'da. Fabrika ne üzerine?
Evet. Burada.
Süt, süt mamulleri mi?
E, karton mukavva üzerine.
Ne üzerine? Karton. Ha, oranın süt, tavuk mamuk da meşhurdur değil mi Bolu'da?
Karton, kutu, mukavva üzerine efendim.
Tabii Mudurnu'da.
Mudurnu filan.
Evet, evet. Mehmet Ali Bey.
Ay ben de bıraktım sunuculuğu, önümüzdeki haftadan itibaren tavuk işine gidiyorum. Ben de hayatta en sevmediğim şeydir kanat.
Aynen.
Yani bir de üstelik kanat yemek için ormana gidiyorlar, iki kanat için orman yakıyorlar ya.
Aa, evet. Aynen.
Yazık günah, Allah rızası için ya. Ne var ya iki tane kanat yiyeceğiz diye ormanı yakıyorlar ya. Bu Türkiye ne olursunuz ya, artık bir kendinize gelin. Onların da canı var, ormanların da canı var ya.
Mangalı kaldırın.
Mehmet Ali, Mehmet Ali, hayvanların da canı var biliyorsun.
Şu mangalı kaldırsınlar.
Evet, hayvanları da, yani bu dünya bir tek insanlar için değil.
Onu da lütfen koy söyleyelim.
Ortak bir paydamız var. Hayvanlar da bu dünyada yaşıyorlar ya.
Onların da hakkı var.
Arif Bey, yenge, yengeyle nerede tanıştınız? Ormanda dermiş.
Mehmet Ali Bey, on sekiz sene önce aynı iş yerinde çalışıyorduk. Orada tanıştık.
Bolu'da merkezde mi oturuyorsunuz?
Merkezdeyiz Mehmet Ali Bey.
Şu anda kimler var arkanızda, bayağı seyirci toplamışsınız.
Ee, kuzenlerim var, halam var, eniştem var, e, Almancı dayım var.
Guten Abend.
Dayınız mı o?
Dayım efendim.
Guten Abend.
Was hast du gesagt?
Ich habe gesagt, guten Abend. Ich habe extra Göttingen'den hierher gekommen.
Anladım. Aynen zaynen Göttingen yengen. Evet, biliyorsunuz ki Almanya'nın en önemli kentlerinden biridir Göttingen. Yanlış anlaşılmasın. Sprechen Sie Deutsch maşallah.
Evet. Ja, ja, sehr gut Deutsch.
Pekala. Evet Arif Bey, uğurlu rakam var mı?
Mehmet Ali Bey, ben bu yarışmaya e, oğlum için katıldım. Onun uğurlu rakamıyla başlamak istiyorum.
Üç numara diyorum.
Üç numara. Üç numara gelsin bakalım. Üç numara İranlı. Tahran. Üç numara. Ben ilk numaraları hiç öyle cilve milve yapmam. Açarım. Oğlunuzun şansına.
Hemen açarsın.
Üç. Aa.
Oo.
Buzdolabı. Hemen kaptı buzdolabını vallahi. İsim ne? Gazel'di. Bir bak hatırladım. Gazel. Bak Gazel. Buzdolabını alıp gidebilirsiniz. Yoksa araba için devam edebilirsiniz.
Devam.
Sonuna kadar devam Mehmet Ali Bey.
Buzdolabınız var değil mi?
Var Mehmet Ali Bey.
Araba var mı?
Araba var Mehmet Ali Bey. İki gün biniyoruz. Üç gün e, o bize biniyor sanayide. yirmi beş yaşında arabamız.
Ya benim ilk arabam vardı. Kaç yaşında? yirmi bir yaşında mı ne? İlk arabamı aldım Ankara'da. Bir tane böyle ee, İngiliz model bir araba. Çankaya'da beni herkes tanıyordu. Yokuşu çıkıyordum, su kaynatıyordu arabam. Ya düşünebiliyor musun? Evlerden görüyorlar, beni tanıyorlar, su veriyorlardı. Arabaya su koyuyorduk. Ya böyle bir şey olamaz ya. Bana mı denk gelir ya? Öyle bir kazıklamış ki beni adam. Bir yokuş çıkınca su mu kaynatır araba?
E o zaman onlar da eskilerde.
Sonunda oldu, oldu, olmadı, traktör radyatörü koyduk. Ya yok.
<laughs>
Vallahi billahi ya. Evet. Şimdi kızlarımızın hepsi güzel. Hepsinin topu güzel. Nur topu gibi maşallah.
Mehmet Ali Bey yardım edin bize.
Ay beni yardım <laughs> edersen.
Mehmet Ali Bey.
Vallahi kapının önüne koyacaklar.
Size hiçbir şey olmaz Mehmet Ali Bey.
Ay. İban'ımı yolluyorum.
Evet. <laughs>
Kovulursam bak Bolu'ya yerleşirim ona göre.
Mehmet Ali Bey, eşimin şansına sekiz diyorum.
Sekiz. Sekiz numara. Şöyle alayım.
Evet.
Sekiz de maşallah değil mi? Ablası.
Yani maşallahları var hepsinin.
Ablası maşallah yani. Siz kimlerdendiniz? Tellioğulları mı? Trakyalı olan Boğaziçi Üniversitesi'nden. Ya maşallah. Sekiz numara.
Evet Mehmet Ali Bey.
Ay çok heyecanlı. Sekiz numarada çıkarsa iki şansınız daha var logoyu bulmak için. Ama burada çıkmasa bile yine iki şansınız var.
Evet Mehmet Ali Bey. Aynen Mehmet Ali Bey.
Sekiz numaradan bakalım. Ay ay.
Hadi o.
Ay.
Ay! Yoksa değiştirsek mi?
Eyvah, eyvah, eyvah. A- amanın.
Amanın amanın bak neler de biliyor. Benim televizyonlarda söylediğim pelesenk olmuş kelimelerden neler var mesela?
Amanın. Dobroski.
Dobrovski.
Bak nasıl.
Amanın. Amanın.
Amanın Dobroski. O zaman bir bakalım Dobroski oluyor musunuz?
Dobroski.
Lütfen Mehmet Ali Bey, lütfen.
Hadi o.
Tablet. Geçebiliriz. Bu, buzdolabı ve tableti alıp gidebilirsiniz.
Sonuna kadar devam Mehmet Ali Bey. Sizde yarışmak önemliydi bizim için. Sıkıntı yok.
Ay kurban olsunlar. Şimdi beni böyle şey altında bırakmayın. Allah aşkına bak bu sefer şey oluyorum.
Beş numara diyelim bir Mehmet Ali Bey. Öne alırsanız eğer.
Hayır.
Bunda bulursanız devam edeceksiniz biliyorsunuz. Kırşehirli.
Evet Mehmet Ali Bey. Evet.
İnşallah bunda çıkarsa bir şansınız.
Küçük bir desteğinize ihtiyacımız var. Mehmet Ali Bey.
Mehmet Ali Bey. Haydi Bolu hazır mı buna?
Lütfen.
Hazırız Mehmet Ali Bey.
İstersen buzdolabını, tableti al git. Bunda bir şey çıkmazsa onlar da gidecek.
Hayır Mehmet Ali Bey.
Ne diyorsun?
Sonuna kadar devam ediyoruz. Hiçbir şey almasak da önemli değil.
Ay kurban olsunlar size ya.
Biz sizin, sizinle beraber yarıştık. Ee, gerisi önemli değil.
Ama bunda çıkmazsa biliyorsunuz ki ee, şansınız kalmayacak.
Evet Mehmet Ali Bey.
Başka bir
Yardımcı olursanız eğer yanına bir top daha koyabilirsiniz Mehmet Ali Bey.
bir top daha koyalım diyor. Abdullah abi duydun mu?
Duydum, duydum.
O zaman beşi kaldırıyorum. Bunda çıkarsa üç, bir tane şans.
Evet Mehmet Ali Bey.
Bir tane şans kalıyor.
Lütfen. Evet.
Bitti, son şanslı değil mi? Bavul takımı.
Evet.
Canınız sağ olsun.
Yapacak bir şey yok Mehmet Ali Bey.
Dört numara gelsin bakayım. Bunda var mıydı acaba?
Logonun biri bundaymış. Biri neredeydi kızlar? Al, sende var mıydı? Mikrodalga. Ayol hiçbirinde çıkmazmış. İ- iki numara. Ah, iki numaradaymış.
Bak dedim sana.
İkide ve iki ve dörtteymiş.
İki dedim.
Canınız sağ olsun ama eli boş yollamıyoruz. Buzdolabı mı? Çamaşır makinesi mi? Tablet mi? Hangisini?
Eşim için buzdolabı diyorum Mehmet Ali Bey.
Buzdolabını size armağan ediyoruz. Allah'a ısmarladık Bolu. Teşekkürler. Teşekkürler kızlar.